Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. 21 Ekim 2018 Belçika'dayız efendim. Belçika'da sağ olsun Asiye Türkan kardeşim beni Betül ablayla tanıştırdı. Betül abla, sözü uzatmıyorum. Buyurun, sizi dinliyoruz.
İlk önce hoş geldin canım. Tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk vardır. Bugün de yine bir tevafuklarından bir tanesini yaşıyoruz. Allah ya razı olsun. Sizi buraya getirenden Rabbim razı olsun. Betül abla kim? Betül abla 46 yaşında, 3 çocuk sahibi, 27 senedir din dersi öğretmenliği yapan şu gurbet ellerdeki Müslüman çocuklarına ilim öğretmek için çabalayan bir öğretmen.
Hı hı.
Aynı zamanda 3 çocuk annesi bir anne, anneanne ve kendi çapında kanadı kırıklara yardım etmeye çalışan bir kişi nacizane.
Evet. Biz sizi evet çok iyi tanımak isteriz ama asıl bu Betül ablaya gelmek istiyorum ben.
Evet,
Sizin bir şekilde yolunuz hapishanelerle çakışıyor, kesişiyor daha doğrusu.
evet,
Ve siz kadın mahkumlara giderken özel bir dilekçeyle erkek mahkumlara gitme noktasında talepte bulunuyorsunuz.
evet.
Belçika hükümetinden bulunuyor bunu sevgili takipçiler. Ve bunun üzerine orada Ganalı bir mahkumla tanışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Oradan devam edelim abla.
Hapishanede 180 tane mahkum vardı. Bu mahkumlardan bir tanesi de Ganalı'ydı. Ganalı mahkum kardeşim bir gün bana dedi ki Betül abla ben inşallah buradan çıktıktan sonra Gana'ya gideceğim. Ama Ganalılar aşiret aşiret yaşıyorlar. Ve eğer bir kişi bir hata yaptıysa tekrar o aşirete girebilmeleri için doğru yolu bulmaları gerekiyor. Dedi ben de yetimhane yaptırmak istiyorum dedi. Ben de dedim kardeşim sen yeter ki doğru yolu bul. Ben sana bu konuda yardımcı olacağım dedim.
Tarih ne zamanlar Betül Hanım?
Bundan 2,5 sene, iki buçuk sene önce.
2,5 sene önce.
Daha çok yeni.
Yani siz bu kadar yolu 2,5 senede mi kat ettiniz?
Evet, aynen öyle. Hatta 1,5 senede.
Evet sevgili hatunlar, sevgili insanlar artık demem gerekiyor tahmin ediyorum ki burada.
<laughs>
2,5 senede yaptıkları, demin söylediği bir cümle vardı. Bir kalem bir imam hatip oluyor, bir lise oluyor. Bir yetim yüzlerce binlerce yetim oluyor. Bir hafız kaç hafız oluyor?
Şu anda 350 hafızımız var Nijerya'da.
350 hafız oluyor. O yüzden oraları biraz daha 2,5 senede kat ettiği o yol çok hızlı geçecek bir yol değil ama en hızlı haliyle.
Evet. En hızlı haliyle şöyle.
Şimdi o Ganalı mahkumun vesilesiyle siz oraya yetimhane kararı aldınız.
Kararı aldım ama maalesef o Ganalı mahkum beni yolda bıraktı. Böyle de enteresan bir şey oldu.
Ama sizi yolda bırakmayan Rabbim var.
Evet, o yolda bıraktığını sandı.
Yol açıldıktan sonra
Aynen. Bu arada Gana var, proje var, Betulabla Foundation var ama orayla muhatap olabileceğim bir kişi yok. Bayağı dibe vurduğum bir anda, çok çok dibe vurduğum ve ben tekim.
ve siz teksiniz. Burada bir kuruluş yok, herhangi bir şey yok, hiçbir şey yok.
Bir öğretmen olarak yok, hayır.
Sadece o Ganalı'yla tanışıyor.
Hiçbir şey yok.
O tanışma sonucunda Ganalı diyor ki benim tövbe ettiğime binaen bir yetimhane açmam lazım.
Aynen. Evet. Evet.
Ve Betül Hanım'ın aklından bir yetimler Kanat olan biri geliyor.
Ki herkesin hayali değil midir hanımcığım?
Evet.
Herkesin hayali değil midir?
Evet.
Yani yetimler bizim en zaafımız. Bir anne olarak.
Sonunda mahkumlar diyorlar ki buna bir isim bulalım. Betulabla Foundation ismi olarak koyuyorlar.
Foundation'ı tamamen beni onlara etmek için yani katiyen riyaya, hani riyaya kaçıyor diye bazen utanıyorum. Betulabla Foundation ama ben bu Betulabla Foundation bu kadar alıp başını gideceğini katiyen tahmin etmemiştim. Sonra bu Ganalı mahkumun Rabbim bana sahih ve samimi olmadığını gösterdi. Bu arada işte yetimlerim var, Gana var, projeler var ama orada çalışabileceğim bir kişi yok. Tam dibe vurduğum anda evde ağlarken, hiç unutmuyorum o anı. Evde ağlarken bir kardeşim aradı. Emine bacım aradı. Adını çok rahatlıkla söylüyorum. Emine bacım dedi ki, kendisi Yozgatlıdır. Dedi Betül abla dedi, benim dedi Ganalı dedi bir kız kardeşim, bir bacım var dedi. Dedim kızım Allah'ın Kayserilisi, Allah'ın Yozgatlısı. Senin nasıl Ganalı bir mahkum, hani bir bacın olabilir dedim.
Allahu Ekber.
Yani şöyle oluyor. Bu Ganalı bacısının adı Masanje. Masanje'yi buraya evlatlık olarak veriyorlar.
Oo.
Evlatlık olunca anne baba kavga ediyor. Bayağı bir olaylar oluyor. Onu yetiştirme yurduna veriyorlar. Yetiştirme yurduna da verince okul değiştiriyor. Okul değiştirince bu Emine Batmaz bacımın sülalesiyle karşılaşıyor.
Hı hı.
Orada bir Zehra kızımla karşılaşıyor. Beraber aynı okuldalar. Zehra bunu çok seviyor Masanje'yi. Ve bunlar birlikte, hani bizler öyleyiz ya.
Hı hı.
Eğer kızın severse bir anne olarak yuvanı açarsın ya. Ve anneleri Sema Hanım Masanje yuvasını açıyor. Masanje'yi okutuyor, evlendiriyor. Türk usulü ve bir de kına gecesi yapıyor.
Hı.
Şimdi benim sağ kolum Masanje. Benim yetimlerim, buradaki gördüğünüz fotoğraftaki yetimlerim Masanje'nin köyünde.
Hı hı.
Benim hafızlarım Masanje'nin memleketinde. Benim açtırdığım, hani vesile olduğum, haşa yani benim vesile olduğum su kuyuları Masanje'nin köyünde ve çevre köylerde.
Vesile.
İlk gittiğimde Gana'ya bir kurşun kalem götürmüştüm ve dua etmiştim. Rabbim bu yetimlerime bir okul yaptırmayı nasip et diye. Buradaki Belçika'da yaşayan gurbetçi gönül dostlarımla beraber bir kurşun kalemle başladık. Şu anda bir İmam Hatip'imiz oldu. Altını çiziyorum. İmam Hatip'imiz var. 390 tane fakir çocuk okuyor. Yetimlerim ve fakir çocuklarım okuyor. Bir tane yetimim varken 50 yetimim oldu. Yetimimiz oldu. Bir tane su kuyumuz varken 58. su kuyumu açtırmaya gidiyorum inşallah. Masanje ile beraber.
Yakın zamanda.
4 gün sonra yolcuyum.
Allah yolunuzu açık etsin. Allah razı olsun.
Kur'an-ı Kerim istediler benden. Kur'an-ı Kerim istediler. Elif cüzü istediler. Pirinç istediler.
Ve battaniye istediler, pike istediler ve ben onları dağıtmak için gönül dostlarımla birlikte biriktirdiğim dağıtmak için Fil Dişi Sahili yolcusuyum.
Malzemelerle fil Yolunuz açık olsun.
12 saat uçacağız.
Oo.
6 saat ardından bir otobüs yolculuğumuz var. Su zaten belli, yeme içme zaten belli. Bir nevi hicret diyemiyorum. Çünkü esef duyarım. Peygamberimizin yaptığı hicretlikle bizim aramızda dağlar kadar fark var. Ama çocukluğumdaki duanın yine içindeyim. Acayip Eyüp Sultan Hazreti aşığıyım. Babacığım beni elimden tutup Eyüp Sultan Hazretleri'ne götürdüğünde ve onun hikayelerini anlattığında derdim ki büyüyünce ben Eyüp Sultan gibi olacağım derdim. Ben duamın içindeyim. Onun için diyorum ki hanımlara kendinize inanın, güvenin. Allah razı olsun, binlerce razı olsun eşimden. Eşim Mustafa Bey arkamda. Bu 5. gidişim.
Maşallah.
Durmak yok, yola devam diyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim bu sıhhati verdiği sürece.
Allah razı olsun.
Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi daha çok dinleyeceğiz Betül abla.
Yine altını çiziyorum. Tesadüf yoktur, tevafuk vardır. Bu da o günlerden bir tanesi.
Güzel duanın karşılığı vardır.
Evet.
Dua eden kuldur ama duayı kabul eden Rab'dir. Ve o Rab nasıl ikram edeceğini bizim aklımız kaldıramaz. Mümkün değil ama gönüllerimiz inşallah. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Betül ablaya hayırlı yolculuklar diliyoruz. Rabbim bizim de hayat yolculuğumuzu hayırlı eylesin inşallah.
Asıl amin. Amin cümlemizle.
Amin.
Allah razı olsun.